Sertinin boya çatlatmasıyla yapılan çatlatma. Önce pembeye boyandı. Serti boya çatlatma sürüldü, kurudu. Bebe mavisi sertiyle tekrar sürülüp sonuç bu. Çatlatmamızı yaptık. Pembe üzerine mavi çatlatma, sertinin çatlatmasını yaptık. Kolay transferimizin şu üstündeki naylonunu alıyoruz. Yapıştırmak istediğimiz yere yerleştiriyoruz. Sonra suyla ıslatıyoruz. Şu arkadaki beyaz kağıt suya doyana kadar su sıkıyoruz. Bunu bezle de yapabilirsiniz. Beze suyu alıp da tampon şeklinde de yapabilirsiniz. Bu işlem olduktan sonra tuttuğunu hissettiğimiz an, bir dakika kızım.
Ses gelmişler veremem.
Tamam bebeğim, oraya koy. Şunu da şöyle alıyoruz. İster kaydırarak, ister ucundan tutup şu şekilde yaparak resmi kaldırıyoruz. Sonrasında hafif şöyle havasını alıyoruz. Size tavsiyem bundan sonra üzerine bir dekopaj tutkalı sürmeniz. Biraz kurusun. Dekopaj tutkalı sürün ki tutkal e, resim çatlama yapmasın.
Bak bu iyi oldu.